Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba. Çok güzel bir haftaya giriyoruz ama biraz karışık bir hafta. Sevgili boğalar için söyleyecek çok şeyimiz var ama haftada öyle bir karışıklık var ki anlatılacak gibi değil. Merkür biliyorsunuz İkizler Burcu'nda retro yapıyordu. Salı günden itibaren Boğa Burcu'ndaki yolculuğuna retroya devam edecek. Bu arada Mars 25'inde Koç burcuna geçiyor. Balık burcundaydı. Güneş İkizler burcunda ilerliyor. Venüs hafta sonu uzun bir müddet Koç burcundaydı. Boğa burcunda ilerlemeye başlayacak ve Merkür retrosuyla çakışarak gidecek. Bayağı kafa karıştırıcı. Evet, farkındayız. Şöyle baktığımız zaman boğalar biliyorsunuz geçtiğimiz hafta 16 Mayıs'ta bir ay tutulması yaşamıştınız. 7. ev dediğimiz ilişkiler evinde. İlişkilerle ilgili bir sürü testlerden geçmeye hazır mısınız? Ortaklıklar, arkadaşlıklar, kendi hayatınızla ilgili çevrenizde iletişim içinde olduğunuz insanlar ve sosyal durumunuzla ilgili, hukuksal problemlerinizle ilgili bütün bunlar gün açığına çıkmış olaylar. Yani sevgili boğalar bu tür ilişkilerini şöyle bir saydamlaştırarak bakacaklar. Nereden nereye geldim? Hangi işimde ne kadar başarılıyım? İş yaptığım insanlarla gerçekten iyi bir enerji ve elektrik alabiliyor muyum? Boğaların iş pozisyonu ile ilgili biraz kafa karıştırıcı durumları var. Yani sorumluluk almaya ve sorumluluklarını doğru bir şekilde yönetip götürmek için bayağı çevre baskısını da hissedebilirler. İlişkiler konusunda kafaları karışabilir. Çok dikkatli olun sevgili boğalar. Bu arada biliyorsunuz hemen salıdan itibaren Merkür sizin burcunuzda retro yapıyor. Hiç kimseye salıdan itibaren söz vermeyin. Asla hiç kimseyle hiçbir konuda iş pazarlığına ya da karşılıklı atışmaya ve tartışmaya girmeyin. Zaten geçtiğimiz haftalardaki ay tutulması ilişkiler evinizdeydi. Şimdi siz düşünüp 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 bir haftadır ben bu ay tutulmasını lehime nasıl çeviririm diyeceğinize biraz relax olun ve olaylara karşı tepkisiz davranmakla gelecek günlerdeki bir takım arızalarınızı, başı yani gelebilecek herhangi bir aksilikleri önlemiş olursunuz ve inisiyatif sizde kalmış olur. Bu arada biliyorsunuz Güneş para evinizde ilerliyor. Gücünüzü sınıyor. Ne kadar çalışmanız gerektiğini, kendi gücünüzle kazanacağınız ortamlardaki maddesel karların ve paraların size nasıl ulaşması gerektiğini ve ne kadar güçlü insanlarla, güçlü profillerle birlikte iş yaptığınızı gösteriyor. Fakat Güneş biliyorsunuz bazen de yakabiliyor para evini. Dikkatli olun. Parasal konularla ilgili dikkatli köprülerden geçmek üzeresiniz.
Bu arada Venüs hafta sonuna doğru sizin burcunuza geçiyor. Bu arada zaten Jüpiter Koç burcundaydı. Venüs de sizin 12. evinizdeydi. Pazar günden itibaren sizin burcunuza geçerek Merkür Retrosu ile birlikte bayağı bir kafa karıştırıcı durumlar söz konusu olacak. Aklınız birazcık karışabilir çünkü Venüs size sevgi, aşk ve güzellik verirken Merkür bekle, biraz dikkatli ol diyor. Tam kendinizi ifade edecek konularda biraz daha kendinizi aşkla ilgili, kişiselliğinizle ilgili göstermeye çalışırken Merkür diyor ki aksilikler yapabilirim ve karşılaştığınız insanlar sizin için hiç de iyi olmayabilir diyor. Bu arada para gezegeniniz olduğu için Merkür sizde retro yaptığı için bazı konularla ilgili ön plana çıkmak için gösterdiğiniz çaba da size artı da getirebilir. Hani vardır ya, uzun süre bir şeyi çok beklersiniz olmaz, çok beklersiniz olmaz. Yani artık ümidinizi ve umudunuzu kaybettiğiniz anda o işin birden açıldığını görebilirsiniz. İşte sevgili boğalar, parasal gezegeninizin bir anda açıldığını ve orada kendi kişiselliğinizi ortaya koyacak konuları da çıkaracak ortaya. Ama yine de siz temkinli olun. Her şeyi çok güzel bir paketle sunabilir. Çünkü sunulabilir. Çünkü evren size Venüs güzelliği, Venüs başarısı veriyor. Ama Merkür Retrosu'na da dikkat etmenizi gerektiriyor. Bu arada estetikle ilgili, çünkü Venüs Boğa'da özellikle pazardan sonra estetik ve güzellik verecek ama Merkür Retrosu'nda da hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. Pazara kadar bilinçaltınız çok hızlı çalışıyor. Jüpiter size sevgi dolu ve birlikte iş yaptığınız insanlarla ortak projelerde başarılı işler ortaya çıkarırken yine de temkin, yine de temkin. Çünkü salıdan sonraki retrolar sizi birazcık sıkıştırıyor. Kazalara çok dikkat edin. Önünüzü görmeyebilirsiniz, bir anda düşebilirsiniz ya da ağzınızdan istemediğiniz sözler çıkabilir. Geçmişi sorgulayabilirsiniz. Bütün bunlar canınızı sıkabilir ama Boğa pazardan sonra Venüs'le birlikte rahatladığını göreceksiniz ve bu arada Mars ayın tam 25'inde Koç burcuna geçiyor. Aman dikkatli olun. Öfkeleriniz içinizde patlamalara neden olabilir. Çarşambadan itibaren sıkı düşünün. Hızlı hareket etmeyin diyoruz ve sevgili boğalarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.